parti siyasetine bu kadar uzak olan bir ismin bu şekilde kabulü, bu şekilde bir tablonun yaratılması benim açımdan rahatsızlık yarattı. Bir bunu söyleyeyim. Takdir edecekler bu kararları verenlerdir. Bunun ben Türk siyaseti açısından, Türk siyasi tarihi açısından uygun olmadığı kanaatindeyim. O zaman partilere ne gerek var? O zaman siyasette farklı ilkelere parti tüzüklerine ne gerek var? Bu milletvekili yani içine mi geçerli mi? Aynen yoksa geçerli. Yerel yani tutunma. bütün halk iradesiyle seçilenler için bunu geçerli olduğunu söylüyorum. Yani milletvekilliği de aynı durumdadır. Siz vekilinize veriyorsunuz. Çünkü milletvekili nedir? Belediye genel yerelde bir hizmet anlayışı içerisinde. Milletvekilinin verdiği kararlar Türkiye genelinde etki doğuran hani ve devam tabii Partisi'nden ki, de milletvekilleri çıktı ya CHP e, tabii işte içerisinde. Bakın Türk siyasetinde işte izlerin birbirine karışması, siyasetin ilkesiz yapılması, siyasetin bir nevi e, idare hukukunda bu kavram kullanı, ...ortamalı alı haline getirilmesinin ...biz sıkıntılarını yaşıyoruz... ...güçlü olan veya hatta kamu gücünün elinde bulunan... ...veya başka güç elinde bulunan... ...diğerlerini transfer edebiliyor... ...bu halkta da siyasete karşı... ...umutsuzluk yaratıyor Korhan Bey... ...benim verdiğim parti bir milletvekili... ...bugün baktığınız zaman Türkiye'de ne dersin... ...AK Parti'nin karşıtı CHP... ...CHP'nin karşıtı AK Parti dersiniz. ...AK Parti istemediği için CHP'ye oy veriyor... ...ve CHP istemediği için AK Parti'ye oy veriyor... ...şimdi bu geçişler... ...tabii ki toplumda... ...halk nazarında daha çok bir travmatik etki hmm. yaratıyor. Yani ben bunları söylemekle kendimi mükellef gördüğüm için ifade Anladım. ediyorum. Yine şunu ortaya koymak lazım. Biraz önce söyledi herhalde İsmail Bey duymadı onu. EYT gerçekten milletin üzerine çok ciddi bir yük getirdi. Bugün Türkiye'de 14-15 milyon emekli var. Ama o EYT yasası muhalefet dedi diye çıkarılacak bir yasa değildi. O EYT yasası seçimi kazanmak için çıkarıldı. Belki iktidar orada düşünebilirdi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Ben işte sosyal güvenlik kurumunu sıkıntıya sokacak faaliyetler içerisinde olmam deme noktasında iken ...bir anda o seçim tablosu içerisinde bu karar verildi ve Türkiye'nin belki de onlarca yıl aktüel dengenin oluşamayacağı... Evet Cumhurbaşkanı 20 yıl direndi. Doğru, doğru. Sayın Cumhurbaşkanı i̇şte, 20 işte, yıl direndi o, işte ama orada artık yani... Yapılmamalıydı yiyeceğim. bugün geri dönemiyoruz. Bugün geri dönemiz mevcut. Emeklimiz de büyük sıkıntı yaşıyor. EYT'den emekli olan kardeşlerimiz de işte aldıkları maaşı itibariyle çok büyük sıkıntılar yaşıyor.